Kanalımda bugün sizlerle kat kat hamur açmadan tam ölçülü, lezzetli ve pratik bir baklava tarifini paylaşacağım. Yalancı baklava. Gerekli olan malzemeler karşınızda. Aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Önce şerbetini hazırlıyoruz. Su, toz şeker ve limon suyunu kaynatıyoruz. Kaynayınca ocağın altını kısıyoruz ve on beş dakika daha kaynatıyoruz. Kenara alıyoruz. Oda sıcaklığında ılımaya bırakıyoruz. Süt, yumurta, sıvı yağ, nişasta, vanilin, hamur kabartma tozu ve unu bir kapta karıştırıyoruz. Yoğuruyoruz. Yumuşak bir kıvamı olmalı ama ele yapışmamalı. Son aşama olarak doğradığımız cevizleri ekliyoruz, yoğuruyoruz. Bu harcımızı fırın kabı içine alıyoruz, boşaltıyoruz. Üzerini düzlüyoruz güzelce. Bıçakla kesiyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri kızarmaya başladığında dereceyi yüz elliye düşürüyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş pişsin ki içi hamur kalmasın. Fırından çıkardıktan sonra tatlımız sıcakken, şerbetimiz ılıkken ikisini buluşturuyoruz. Şerbetini çektikten sonra servis edebilirsiniz. Hatta yanına bir top vanilyalı dondurma da koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.